Herkese merhaba arkadaşlar, G T A beş modlarının yeni bölümüyle daha tekrardan sizlerle birlikteyim. Bugünkü videomuzda şu anda Five Nights Freddy'lerle alelacele çıktık arabada. Allah bak kaza yaptık ya. Vallahi kaza yaptık. Sarı e, mafya çetesi vardı arkadaşlar. Tekrardan buluşmuşlar. Poppy Playtime'ın bize karşı devasa büyüklükte bir tane robot yaptığını öğrendik. Hem de bunlarla birlikte birleşmiş öyle yapıyormuş. Şimdi bunların işlerini bitireceğiz. O robotu yapmadan önce de Poppy'nin işini bitirmemiz lazım. Acil hemen geldik buraya. Çocuklar silahlarınızı aldınız değil mi? Hepsini indirelim bunların. Dur dur dur, bana acil şey lazım. Döner başlı silah. Aha. Gelin lan. Chat, nerede o Poppy Playtime? Aa Poppy, oğlum bir dakika, burada değil mi yoksa? Burada değil mi? Beni mi kandırdılar lan? Vallahi beni kandırmış olabilirler. Bu arada eğer daha çok değerli gelmiş istiyorsanız aşağıdan like atmayı, yorum atmayı ve kesinlikle abone olmayı unutmayın. Şöyle hepsinin işini bir bitirelim. Hepsinin işini bitirelim. Güzel. Güzel. Oo. Sen ne yapıyorsun lan orada? Kedi. Kedi dikkat et. Şunu da vurayım bir. Aha. Arabayı indirdik. Oğlum bizimkiler. Bak bizimkiler silah almamış ki yanına. Vallahi silah almamış yanına. Şuraları bir patlatalım. Şuraları patlatalım bir. Güzel. Hepsinin işini bitirdim oğlum. iki dakikada hepsinin işini bitirdim ama ben burada Poppy falan göremiyorum. Bakayım. Oha bunlar gene para ticareti yapıyorlar ya. Para alıp veriyorlar ya. Arkadaşlar bizi kan... Allah araba patladı, çok korktum. Çok bir dakika, şu arabaları da patlatalım bari hazır gelmişken. Şuraya bir tane bomba. Birileri sanki bağ... Aha polis geldi lan. La polis. La polis, kime ateş ediyorsun? E al bakayım sen şunu. Tamam. Arabaları indirelim, arabaları indirelim. Oğlum bir anda şu e, Toy fnaf Bonnie'yi görünce arkadaşlar şey sandım. Poppy Playtime sandım. Oğlum bir dakika, bizi buraya o zaman arkadaşlar bize yanlış bilgi verdiler ki e, bizi kandırdılar. Aslında başka bir yerde yapıyor. Evet. Evet evet, başka bir yerde yapıyor. Kesin başka bir yerde yapıyor. Şunu bir atalım şöyle bir. Bir saniye. Patlat hepsini, patlat hepsini. Arabamıza geri gitmemiz lazım. Gel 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 gel. Oğlum acele, alelacele gelmiştim ya. Arkadaşlar nereden bulacağız ki şimdi bunları? Vallahi nereden bulacağımı da bilmiyorum. Arabaya binin bakalım. Çocuklar herkes binsin. Herkes binsin, sıkıntı sıkıntı yapmayalım. He? Bir bakayım, herkes gelsin, herkes gelsin. Tamam, eksik var mı aramızda? Eksik olarak kim var arkadaşlar? Frost var. Frost zaten e, kendisi şu anda hala şeyde, buzullarda, buzullarda. Birazcık soğuk yiyor, birazcık soğuk yiyor. Bin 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 bin. Deadbear sen de bin. Bin bakayım, birazcık hızlı olursan Deadbear'cığım senin keyfini bekleyeceğiz burada. Senin keyfini bekleyeceğiz. Tamam. Tamam, şimdi şuradan bir dönelim. Bir daha. Oğlum ne oluyor? İtfaiye mitfaiye geldi. Hemen kaçalım arkadaşlar. Hemen kaçalım. Bir saniye. Oğlum kesin var ya bak, etrafta şu anda arkadaşlar bütün mekanlar kapalı gördüğünüz gibi. Haritamda hiçbir yer yok. Tek olan yer neresi biliyor musunuz? Ee, Hello Neighbor Wilson'ın evi. Ben bir oraya gideyim. Ben bir oraya gideyim. Kesin orayla alakalı bir şeyler var. Kesin orayla alakalı bir şeyler var. Bir gidelim bakalım bir. E, or Allah. Deadbear düştü. Lan motorcu. Ne çarpıyorsun lan adama? Uf. Fena vurdum ha. Gerçekten fena vurdum. Lan çarpmayın. Çarpmayın vallahi döverim. Vallahi döverim. Bir dakika. Şuradan dönelim. Tamam. Oh fena döndüm. Güzel döndüm. Tamam.
Bir milimiz falan var şu anda. Ee, o sahile bir gidelim. Oğlum önüme neden kırdın lan sen benim? Sen bittin oğlum. Sen bittin. Önüme kırdı, gördünüz mü arkadaşlar? Lan vuramadım ya. Arabasını taradım ama <laughs> bir şey olmadı. Neyse sıkıntı yok. Şuradan bir dönelim. Şuradan bir dönelim. O, o robotu bulmamız lazım arkadaşlar. O robotu bulmamız lazım. Bir önceki videolarımızda devasa büyüklükte bir tane çocuk vardı. O da Hello Neighbor Wilson çocuğuydu. Küçüktü, büyümüştü. İşini bitirmiştik. Şimdi geldi ee, robota. Abi neden devasa büyüklükte yapıyorlar ki bunları? Anlamadım ya. Neden yapıyorlar hiç anlama, anlamış değilim yani. Şu aradan bir geçeyim, döneyim. Güzel. Sakin sakin ilerleyelim. Ee, yanlış yola girdim. Buradan sola dönmem lazım. Buradan sola. Oradan gidilmez. Oradan gidersek bizimkiler var ya, top, top gibi böyle havaya zıplarlar. Şuradan dön. Allah. Bu araba var ya, bu arabayı acil değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Bu arada turbo ayarlarımı yaptım. Araba fena gidiyor. Araba fena gidiyor hız şeklinde ama e, şey şeklinde gitmiyor arkadaşlar. Bir saniye, şuradan döndük mü? Bir dakika, buradan da güzel. Şu arabadan bir inelim artık ya. Ne kadar zor bir araba sürmek ya bu. Gerçekten çok zor ha. Yavaşla. İnin bakalım, inin bakalım. Arabayı burada bırakalım. E, devasa büyüklükte ben bir şey göremiyorum şimdi burada. Bir bakalım etrafa, bir sorup soruşturalım arkadaşlar. Şöyle bir koş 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 koş. Bakalım buralarda dur. Bazen e, yakınlaşınca gözüküyor ya. Yakınlaşalım e, bir etrafa. Wilson'ın evine doğru bir bakalım. Geldim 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 geldim. Var mı buralarda? E, yani hiçbir şey yok oğlum. Nerede lan bu? Acaba nereye götürdü ya? Oğlum yoksa bizi yanlış ihbar mı verdiler? Yanlış ihbar kesin vermiş olabilir. Dur bak, şuradaki halter kaldıran abime sorayım. Abi selamünaleyküm. Buralarda se- Lan dur, yanlış oldu. Vallahi yanlış oldu. Gerçekten yanlış oldu. Lan oğlum bak, bir tane yumruğumu koyarım. Bir tane daha yumruğumu koyarım. Sana bir adres soracaktım ama sen, seni döveriz böyle. Seni döverim. Aa, sen kime vurduğunu sanıyorsun lan? Al bakayım sen bunu. Ya gel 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 gel. Bunu da al. İşte bu kadar. İşte bu kadar. Adamı mahvederim. Şu abiye soralım. Bu abi biliyor gibi. Bu abi biliyor gibi. Abi selamünaleyküm. Buralarda dev bir robot gördün mü acaba? Söyle bakayım. He? Arkamda mı? Nerede lan hani? Bir dakika, nerede lan? Aha! Bu neymiş lan böyle? Dev robota bakın. O adam bana küfür etti değil mi? Gelsene sen buraya. Sen gelsene, sen kime küfür ettiğini sanıyorsun lan? He? Sen kime küfür ettiğini sanıyorsun dostum? Bunu da al. Poposuna vur, poposuna vur. Tamam, işini bitirdik. Arkadaşlar şimdi robotu bulduk. Robotu bulduk. Oğlum bu ne böyle? Biz bu... Bun, bunlar... Oğlum bak konuşamadım bile. Dilim tutuldu. Bütün sekiz kişiyiz burada. sekiz tane robot olarak Five Nights Freddy'ler üst üste gelse arkadaşlar, onlar bile şey yapamaz şu anda. Vallahi <laughs> onlar bile onun boyuna ulaşamaz. Ben böyle bir şey görmedim. Ben böyle bir şey görmedim. Şimdi ne yapacağız? Ee, Poppy Playtime nerede? Poppy, Poppy Playtime bulmamız lazım. Poppy neredesin? Poppy. Aha, Poppy ne yapıyor orada? Bir dakika. Daha bunun inşaatı bitmemiş galiba. Güzel. Bu robot daha çalışmıyor arkadaşlar. Poppy Playtime ne yapıyor? Bak bir şeyler. Bir dakika, şöyle birazcık yakından bakmak istiyorum. Yakından şöyle bakabilir miyim acaba? Bakayım.
Aha, bir şeyler çakıyor. Son çivilerini çakıyor galiba. Acil onun işini bitirmemiz lazım. Abi çık şuradan. Vallahi kafanı, kafanı yer değiştirir ha. Operasyondayız. Operasyondayız şu anda. Bir dakika, bu robota bir ateş etsek. Robota ateş etsek. Oğlum robota işlemiyor ki. Robota işlemiyor. Siz de öyle durun değil mi? Siz de öyle durun. Aha, bizi gördü galiba. Bize doğru geliyor. Gelme. Gelme. Bir dakika, Poppy Playtime vurmamız lazım. Onun bir işini bitirelim bir saniye. Arkadaşlar bunun işini bitirdikten sonra e, bu robotun etrafına şey yapacağız. E, bomba döşeyeceğim. Bombayla işini bitirmeye çalışacağım. Poppy. Sen çok olmaya başladın ha Poppy. İşinde bir... Oha. Öldün mü? Öldün mü? Vur şu Poppy'yi, vur şu Poppy'yi. Tamam. Silah almış. Bana saldırıyordu, gördünüz mü? Ha, işte bu kadar. İşte bu kadar. Şimdi birazcık hareket ediyor. Birazcık hareket ediyor ama daha e, tam olarak bitmemiş. Çok güzel. Bu çok güzel oldu. Şöyle etrafına bombaları yerleştirelim. Bombaları yerleştir, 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 yerleştir. Tamam, bu ayağına şöyle beş altı tane bomba attık. Güzel. Birazcık da şöyle atalım. Birazcık da şöyle atalım. Tamam. Biraz yedi tane bombamız kaldı. Geri kalan yedi taneyi de şöyle atayım. Birazcık da ortaya atalım. Bir tane de şuraya atalım. Bir tane de şuraya atalım. Güzel. Bir tane de buraya. Bir tane de buraya. Kaçalım şimdi. Kaçın. Çocuklar kaçın, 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 kaçın. Uzağa gitmemiz lazım. Bunu e, görebildiğimiz en uzak yere gitmemiz lazım. Ağzını burnunu kırdımının Poppy Playtime'ı. Bıktık senden ya. Bıktık senden ya. Bize saldırıp saldırıp duruyor arkadaşlar. Bize saldırıp saldırıp duruyor. Şuradan bir çık. Devam. Gel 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 gel. Uzaklaşalım. Bunu görebildiğimiz yere kadar uzaklaşacağız şimdi. Bir dakika, burada şuradan bir lan benim bu tenis şeyini, filesini kim koydu buraya ya? Bakayım. Buradan görebiliyor muyuz? Hala görebiliyorum. Tamam, uzaklaşalım hala. Uzaklaş. Selamünaleyküm. Tamam. Görebildiğimiz en dip nokta burası. Bombaları patlat. İşte bu kadar. İşte bu kadar. İşini bitirdik. İşini bitirdik. Lan hepinizin işini bitiririm ha. Terk edin burayı. Terk edin burayı. Bakayım. Ayağa kalkmadı. Tamam arkadaşlar, işi bitti. Bir azıcık yakından bir bakarsak. Tamam, gözükmüyor. Şu anda kendisi işi bitti. İşi bitti. Hemen buradan kaçalım. Hemen buradan kaçalım. O robottan çok korktum. Vallahi o robottan çok korktum. İyi ki de Poppy Playtime tam olarak onu aktif etmeden işini bitirdik. İyi ki de öyle oldu. Hemen kaçmamız lazım. Arabayı nereye bıraktım lan ben? Arabayı nereye bıraktım? Bir dakika. Sol tarafa bir yere bıraktım galiba. Arabaya gitmemiz lazım. Arabaya gitmemiz lazım. Koşun. Koşun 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 koşun. Araba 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 inşallah çalmamışlardır. Araba inşallah çalmamışlardır. Burada mıydı araba? Yok. E arabayı nereye bıraktık lan? Unuttum ki. Eğer bu ha, bir dakika, o sandım da değilmiş. Buraya bırakma. Oha, adama bak, kaslara bak. <laughs> Adamdan hızlı koşuyorum ha. Adam kastı mastı ama. Abi buradaki araba nereye gitti ya? Ha orada, tamam, arabam orada, gördüm. Gördüm, ah. Çok sevindim, çok sevindim. Gel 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 gel.
Gel gel gel. Oğlum adam hala koşuyor lan. Korkudan nasıl koşmak o? <laughs> Bu adam nereye kadar koşacak acaba? Çok merak ediyorum. Dur bakalım, onu birazcık takip edeceğim arkadaşlar. Nereye kadar koşacak? Bir, he, bir merak ettim. Bir merak ettim. Binin bakalım. Bin bin. O tarafa gitme lan. O tarafa gitme. Ben ben gider. Lan oğlum yanlışlıkla bizimkileri ezdim ya. Çocuklar binin. Çocuklar binin. Bin bakalım. Bin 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 bin. Frost gelene kadar e, eksiz. Frost gelene kadar eksiz. Deadbear daha yeni kardeşimiz geldi ama e, birazcık ortalığa daha kendini koyamadı. Hiçbir şekilde daha saldırmadı. Göremedik onu. Şimdi buradan kaçalım. Buradan kaçalım. Şöyle. Şuradan. Tamam. Bu videomuzun burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Ekrana çıkan diğer tıklayabilirsiniz. Çok güzel videolar. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.